Arkadaşlar şu an çok kötü bir haber aldım. Brawl Stars'ın kapanacak bir iddiası var. 19 Mayıs kapanış tarihidir. Google'a Brawl Stars kapanacak mı diye yazarsınız. Burada 2021 19 Mayıs kapanış tarihidir. Yani Brawl Stars kapanacak mı? Kapanmayacak mı? Kapanabilir mi? Kapanamayabilir mi? Şu an aldığım bilgilere göre kapanacak diye gösteriyor. Ama kapanması zor bir ihtimal. Neden? Yoksa yani kapanamaz. Neden? Kapanırsa olmaz yani. <laughs> Ama yani kapanacak diye yazıyor. Herkes de bununla ilgili açıklamalar veriyor. Şimdi benimle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars kapanabilir mi? Evet, kapanabilir ama zor bir ihtimal. Çok zor. Aşırı zor bir ihtimal ya. Bana da bir haber aldım. Bundan haber aldım. Haber aldıktan sonra sizlere söylüyorum. Brawl Stars kapanabilir mi? Kapanmayabilir mi? Daha belli değil. Ama eğer Google'un dediği gibi ise maalesef maalesef 19 2021 19 Mayıs günü Google kapanacak diye gösteriyor. Ben bunu birazcık zor diye düşünüyorum. Çok zor. Aşırı zor ya. Neyse arkadaşlar. Elimden gelince bilgilendirdim sizi. Daha da her geçen saniye izliyorum. Şimdi ben bir YouTuber'dan da bir şeyler dinliyorum. Onur Bilge diye. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Olun işte ya. Ne gerek var. İzliyorum ben de. Şu anda bütün YouTuber'larda Google'da falan araştırmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Elimden geldiğince sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hala arayacağım. Videoyu kapattıktan sonra görüşürüz.